Aldın mı Musti? Ne aldın? Tamam aldık ondan. Ya anneciğim o ne Musti?
O on yedi T L çilek var ya.
on yedi T L'lik bisküvi hangisi?
Şu kalıbı o kapıda gördük ya yuvarlak.
Gel biraz aktüellere bakalım. Babamız fırına gitti.
Hatta söyleyelim al.
Çörek falan aldık da çocuklara hani böyle tost ekmek arası için somun ekmek de aldık.
Düştün işte. Kırtasiye
Aa, kırtasiye ürünleri ya gerçekten de.
Sen ben
Bizim ben şey yaparım, Hamza Hoca'ya mesaj atarım. Ondan sonra gelip bakarız.
Bunlardan da alalım.
Rotring'in kalemleri ama bu kaç? sıfır yedi. sıfır yedi.
Anne. Zengin.
Dur bakalım soralım abla.
Bunlar e, bunlar tükenmezdir.
Aa doğru ya, bunlar tükenmez ya.
O bitirmişler.
Aa şu da var.
Onu bitirmişler. O pembedir.
Ha bunu ben tam bunu Güldür Nisa'ya atayım efendim anneciğim.
Anneciğim. Ablam kullanmış.
Dondurma tamam dur. Evet eve geldik arkadaşlar. Şöyle iki tane kavun aldık. Bu mayhoş, bu tatlı. Böyle sıcak taze fırından ekmek aldık. Çocuklara işte sandviç, tost içinde böyle toplu ekmek aldım. Şöyle bir tane doğal e, nar ekşisi aldım. Bedriye gelmişti. Ne zamandır bekliyordum bunu. Şöyle bir tane sirke ruhu aldım arkadaşlar. Çocuklara simit, çörek, bir tane yerli karpuz, bir de e, yoğurt aldım arkadaşlar. Şimdi e, kızlar zaten sana yüz birden aldıklarımı göstereceğim. Musti ama bunu yıkamadım daha, dur.
Benim, benim, benim.
Kızlar kahvaltıyı hazırladılar sağ olsunlar. Ben şey e, yüz birden aldıklarımı size göstereyim. İn bakayım anneciğim.
Anne ben bunu yıkayayım.
Evet anneciğim. Ben göstereyim ablalara. Ablalara göstereyim. Şöyle kaymak, kaymak. Şöyle yoğurt aldık arkadaşlar. Bu yüz bire gelmiş. Artık bu on T L üzeri alışverişte yüz on dokuz T L'ye geliyor. En son doksan ikiye almıştım bunu. Bunun tadı harika, efsane. Şu da bizim aldığımız e, termosun kağıdı dedim. Bakayım akıyor mu akmıyor mu? Bazen termos çünkü bir defa başıma geldi. Şöyle biber de közlüyorum. Hemen biber de almıştım Bedri'nin yanında. Onu da hemen üzerine bıraktım taze. Bunu, ay elim yandı. Bu şey, bunu deneyeceğim bakayım akıyor mu akmıyor mu diye. Şöyle kızlara ve yani Hamza'ya ee, şey aldım arkadaşlar. Rotring'in kalemini aldım. Şunu yüz kırk beş T L'ye aldım. Bunu yüz yirmi beş T L'ye aldım. Bunu doksan beşe aldım. Bunu çok ucuz aldık. Anlamadım yani.
Bu dışı camdır o yüzden.
Ee, ha bir de şey ama bunun yanında tükenmez kalemi de var ama.
E tamam, bu dışı camdır, hemen kırılır o yüzden.
E keşke dese, gerçi Gülda kırmaz. Bu Gülda'nın. Al kızım güle güle kullan. Bu ucu da senin, Hamza sana almış. Uçların tanesi de otuz beş T L.
Çok pahalı.
Pahalı mı?
Tanesi derken üçü.
Tamam, çok Hayır Nisa değil.
Hayır.
Abla toplusu da.
Tamam. Rotring'in ama bu. Bunu göstermemiştim size. Görüntülü aradım kızlara. Bu da Nisa'nın. Hamza ile üzerine tartışıyorlar işte. Bu da Hamza'nın.
Ay benim silgim yok.
Evet, senin silgin yok. Senin yüz kırk beş T L. Bu yüz yirmi beş T L.
Bir şey olmaz.
Böyle altlarım da burada. Bunlar yumurta var üzerinde arkadaşlar. Ne oldu Hamza yine? Ellerimi yıkadım arkadaşlar. Eşarbımı açtım. Ama kıyafetimi çıkarmadım. Heh, tamam. Şimdi sofraya oturacağız. Ne yaptı Mustafa? Nasıl ağlamış? Patladı böyle ağlamaktan. Tam ben namaza durdum. Mustafa o esnada kumandanın üzerindeki tuşlardan bir tanesini şuraya. Ha, korkma korkma. Şuraya. Yani bayağı uğraştılar. Şuraya falan geldi şimdi. Şimdi burası karanlıkmış hoca dedi. Başka bir yere alacaklar. Vallahi çok ağladı ama şu an iyi çok şükür. Neyi koyduysa. Niye bıraktın onu Mustafa burnuna? Hı? Acıyor mu annem? Acıyor. Oy kurban olsun anne sana. Gözleri şişti ağlamaktan. Bak.
Kaç numaradır? O gün düşmüştü, ben bıraktım kumandanın üzerine.
<laughs> Hiç bilmiyorum.
Keşke bırakmasaydım.
İşte ya. Sen nasıl bunu becerdin oğlum? Hii, kurban olsun annesi sana. Hadi, hadi kurtulduk. Bir tane miydi Musti? Ha? Bir taneydi.
Tamam.
Hadi.
Hadi.
Musti. Musti. Nasıl oldun annem? Ha? Evet, biz eve geldik. Vallahi verilmiş sadakamız varmış gerçekten. Yani Hamza buradaydı, bu odadaydı. Ay Nisa bana şeyi getirir misin anneciğim ya? Şeyin gülen yüzlerin üzerinde o Musti'nin burnundan çıkarttık yani. Dur kumandanın parçasını göstereyim size. Şurayı arkadaşlar. Şurayı çıkarmış. Bunu burnuna sokmuş. Aslında ben şunu şu, yani şu kadar olan bir şey burnundan çıktı arkadaşlar. Ee, getirdim onu evde bir yere koydum ama bulamadım şimdi. Neyse. Gösterdiğim parçayı burnuna sokmuştu. Ben de tam e, öğlen namazı kılmak için e, gitmiştim. Namaz namaza durmuştum yani. Bu odadaydım ki normalde Mustafa tek başına da kalmaz bu odada. Nasıl olduysa kalmış. Bir baktım bağırarak ağlıyor, koştu. Geldi hemen şu koridorun oraya. Kafasını eğmiş. Anne burada burada kumandayı gösteriyor bana. Ben anlamadım ilk başta. Sonra e, Gülda gösterince kumandayı, şu parçasını. Anne bunu sokmuş. Evet dedi, başını salladı.
Böyle aralıksız bir saat ağladı ve hapşurmaktan artık burnundan, ağzından hep sular akıyordu ama o hiç çıkmadı kesinlikle. Neyse sonra eşimi aradık. Çok şükür geldi. Gittik, çıkardık. Öyle işte eve geldik. Birazdan yavaş yavaş çıkarız. Biraz daha serin olsun da. Şöyle bir ikindiden sonra inşallah. Ee, çıkar artık kırtasiye alışverişlerini de yapar. Öyle döneriz hayırlısıyla. Musti iyi misin? Musti iyi misin? Annem kurban olurum seni verene. Annem.
Evet.
Kuru boya yok, kalmamış. Sadece sulu boya var.
Benim. Baba! Bir de keçiler var.
Yok.
Baba bana bunu at.
Tamam Mustafa, sakin ol. Sakin ol, yine başlama. Dur, dur önce seninkini söyleyelim hadi.
Anne baktım baktım.
Evet arkadaşlar biz ne yaptık?
Anneciğim baktım.
Geldikten sonra anneciğim. Baktın mı?
Evet.
Tamam kuzum.
Evet.
Ee, Hamza bu ya mı onun?
Anne seni öpüm seni.
Beni öpeceksin?
Evet.
Uy. Kurban olsun.
Anne yok bak ha. Ya bu ya bu ya.
Yanak. Kurban olsun anne sana.
Evet yanak.
Evet anneciğim.
Ey öpüm elleri.
Evet arkadaşlar hadi elimi de öp. Ay Mustafa iyi oldu ya yine.
Bu ya.
<laughs> Kurban olurum sana. Ne annem?
Ya bu ya.
He? Bunu da mı çekiyorum annem, dur.
Ya bu ya bu.
Hadi hadi öp bakalım. Şimdi arkadaşlar ne yaptık? Hastaneden geldikten sonra zaten sohbet ettik, gördünüz.
Ben de öpeyim.
Ondan sonra işte biraz daha dinlendik. İkindi kıldık. Eşimle birlikte.
Bunu.
Eşimle de gidelim şey çekelim.
Bunu.
Şey para çekip şeye gidelim.
Bunu. Ama bunu.
Kırtasiye malzemelerini alalım çocukların. İyi dedim, tamam hadi dedim.
Benim bunu.
Gittik şimdi önce Musti'ye aldıklarımızı göstereyim size. Ona bir tane büyük boy resim defteri aldık.
Anne bu.
Karalamayı çok seviyor.
Bu boya.
Evet. Sulu boyamız evde bir tane açılmamışımız, bir tane de kullandığımız vardı. Bir tane de abimizin geçen seneden kullandığı vardı. İki eskiyi kullanıyorduk. Böylelikle iki tane yedekte oldu ama ben bunu hiç... Bak ben sana dedim bunların markası hangi.
Anne bu bunu öpeyim. Bunu.
Burnumu mu öpeceğim?
Evet. Ama bence bunun fırçası çok güzel.
Tamam.
Bunu göstereyim arkadaşlar.
Ha dur. Ee, çocuklara kullandığım daha önceki bu marka.
Anne ver benim.
Bu defa e, bunu aldı Hamza sulu boyada. Birini yüz birden aldık da hangisini almadım bilmiyorum.
Anne yok abla yok benim ben. Bu yüz birden eğer
İşte çocuklar durmuyor, susmuyor. Ben ne dediğimi bilmiyorum yani.
Ben bak. Ben bakın.
Evet, fırçası çok güzelmiş teyzeleri. Tamam al Hamza.
Anne fırçadı.
Sulu boyanın. Yani bu sulu boya da şu kuru boya da yedekte aldık bunları. Yoksa eski Hamza'nın geçen seneden olan var. Bir de bu yaz tatilinde yani geçen sene Mustafa'ya aldığımız var. Kullanıyorlar. Şu büyük boy resim defteri de Musti'nin arkadaşlar. Böyle sımak aldı eşim, e, istemiştik. Kilosu yüz otuz T L. Yani çok güzelmiş, deneyeceğim. Böyle iki yüz elli milyonluk aldık. Şöyle bir kalemlik aldı Hamza. Kalemliği var aslında. Ben yok dedim ama babamız yine alsın dedi. Geçen sene çünkü çanta, kalemlik ve beslenmesiyle birlikte almıştık. Ya da birinci sınıf mıydı aldığımız?
Evet.
Birinci sınıfta almıştık. Öğretmenimiz kırılmaz cetvel istemişti. Onu bulamadık. BİM'de yüz birde bunu aldık. İdareten kullansın. Babası daha sonra kırtasiyeden alacak.
Okul için hem tahta, silme tahtası ve iki tane e, tahta kalemi.
Şey, keçeli kalem. Yan
Bir tane Hamza'ya böyle naylon dosya. Bunu da öğretmenimiz bir defter olarak e, not defteri alın demiş ama defter olarak kullanacağım.
Not defter.
Hangi dersi bilmiyorum. Şunda Güldan'ın bir tanesini çıkarmışlar. Şöyle bir tane daha defter. Yani toplamda iki, dört, bununla birlikte beş defterimiz var. İki tane ona resim defteri aldık. E, çünkü resim bayağı Hamza yapıyor. Kışın çok seviyor boş zamanlarında yapmayı. Bir de pirinç aldım arkadaşlar. Böyle bugünlük alışverişimiz. Bir yere üç yüz yetmiş beş verdik. Diğerine ne kadar verdik hatırlamıyorum. Şöyle su koydum arkadaşlar. Makarna için biraz makarna yapacağım. Dünden kalma güvecim var. Yanına karpuz. Bir de cacık yapar. Oturur mis gibi yeriz afiyetle. Oo, mis gibi de oldu oğlum. Tertemiz oldu. O köpek kaçtı. Hamza gözüne şey sürelim anne.
Tamam.
Nasıl tarıyormuş anne?
Biraz da ince ucuyla.
Çocukları da yıkadım. Hamza'nın tırnaklarını görseniz var ya böyle rezil durumda. Bir dakika ya. Niye olmuyor? Hah. Şimdi oldu. Bakayım seninkine oğlum. Tırnaklarını.
Bak. Şu biraz kötü durumda, bir de şu.
Senin temiz. Onun kapkara olmuşlar yine.
Musi hep çamurla falan oynuyor.
Çamurla oynamaktan evet. Tertemiz olmuş. Hamza bugün odasında yatmak istiyor ama ben diyorum sıcaktır. Ve diyorum oğlum yine sıcaktır.
Bence de ya. Vazgeçtim.
Sanki gözüm biraz daha iyi olmuş Hamza.
Hı hı.
O kremi süreyim. Şey çamurla oynadılar ya.
De, o gün mesela bu daha şişti.
Ha, çamurla oynarken demek ki şey yapmış Hamza. Eline gözüne dokundurmuş. İkisinin de vardı aslında. Mustafa'nın biraz daha Mustafa'nın biraz azdı da Hamza'nın çoktu. Bu sabah çok kötüydü. Çok şükür şimdi iyidir ama. Bir bu gözü böyle oldu. Bir üstüne, üzerine musti durduk yere başımıza ne geldi?
Onu sokmayı becerdi o.
Burnunu. İşte nasıl soktu vallahi ben de anlamadım.
İşte ben de görmedim.
Şaşırdım yani. Bak perdemizi de Hamza gece ayağını sürtmüş, sürtmüş, sürtmüş. Böyle açmış. Şurayı falan yapıştırmıştım. Bak orayı yapıştırmıştım. Hamza diğer yerleri yapmış.
Böyle.
Dur bakayım bir şey yapmam lazım.
Ben bazen kışın soğuk olurken bu peteğim bile geliyor. Bazen elim bazen ayağım.
Bak bak bak. Sonra o Allah muhafaza üzerine düşünce ödün kopacak ama biliyor musun?
Düşmez bence.
Hı, hadi anneciğim. Neyse saçın tam böyle şey olsun da. Klima açık şimdi. Yataklar serildi. Böyle hala kamerayı tutmayı öğrenemedim zaten. Mustafa'yı da giydirdim ama o kaçtı. Hadi bakalım.
Kumana kumana soktum hepsi.
Geliyor geliyor tamam. Ne soktun?
Kumana abize hepsi.
Ne soktun burnuna?
Kumana.